Merhaba arkadaşlar. Bu videoda final maçı oynayacağım. Diğer diğer maçları video dışında oynadım. Bir de birinci videoyu yükleyememişim. Bu yüzden ikinci video birinci, ilk, üçüncü video ikinci, bunu da üçüncü olarak kabul edin arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Suarez oynayacak. Yaşın kalede. İşte ilk on birim arkadaşlar. Suarez. Arkadaşlar buradan vuracağım. Hadi be. Çünkü siz yok video çekmiyorken oynarken terste gene öyle bir gol atmıştım ki göstereceğim bu maç bitsin. Kupayı da kaldıralım arkadaşlar. Kaptanımız kaldıracak kupayı. Kaptanımız vardı. Uzaktan denemeler yapacağım. İkinci yarıda da yakından yapacağım. Marcelo. Hadi Marcelo. Arkadaşlar biraz sessizlik oldu. Spikerlik yapacağım şimdi. Suarez. Suarez ileri gidiyor. Suarez. Pogba. Suarez. Suarez vurdu ve gol. Gol gol gol. Chelsea öne geçti final maçında. Yok spikerlik yaptım. Arkadaşlar hakemi düşüreceğim şimdi. bir sıfır öne geçtim ya. Artık sadece beraberlik koruyup Arkadaşlar gidin. İzin vermiyor ki karşı takım. Bak. Arkadaşlar böyle üstüne yürüyeceksiniz. Hakemin böyle şut çekeceksiniz. Bir yerine çarpacak, hakem düşecek. Bakın. Düştü.
Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Ya. Arkadaşlar hemen cevap vereceğiz buna. Bir bir bitti. İlk yarı. Hadi arkadaşlar. Ben kazanırım. Beni destekleyenler. Herkesi destekliyorum. Ama yağmur grafikleri çok kötü oluyor. Böyle yağmur ve kar grafiği çok kötü. Free kick. Ronaldo. Buradan şut çekerim. Korner be. Girecek sandım arkadaş. Çok yaklaşmıştı. Teşekkür ederim. Oğlum. Aferin zaten. Oha ne free kick. Oğlum o free kick mi? Free kick yuh. Ya o zaman bu da free kick. Ben yere düşüyorum. Adamlar free kick. Ben de yere düşüyorum. Free kick aldım. Penaltı kalırsa çok fena olur. Heh. Kalmaz dedik. iki bir yaptık arkadaşlar. Suarez gerçekten kazanmış. Benzema bu kadar atamıyordu. Ve Benzema bu kadar hızlı bir oyuncu değil. Haydi bakalım. Hadi be Messi, ne yapıyorsun ya? seksen ikinci dakikada kazanmak. Ya arkadaşı bu şekilde bir şey oldu.
Hadi. Arkadaşlar geç saatlere kadar uyudum çünkü uyumadım. Çünkü yarın karne var. Hem heyecandan hem de annemle babam izin verdiği için. Kazandım. Arkadaşlar böyle fazla göstermedim özür dilerim. Neyse. Neyse. Bir saniye çıkayım şuradan. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Yani şu golü anlamıyorum ya. Ha, bunu size göstermek kaydetmiştim. Hatırladım. Şu. Şu şu şu. Arkadaşlar gol attı gol. Bu kadar. Suarez attı bunu. Bunu Suarez attı. Yani Suarez attı bunu. Asiste de Arda Turan yaptı. Ve tribünler yine boş. Bunlar doluydu maçta. Tamam, bu video kısa duracaktı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum ve like atmayı da unutmayın. Paylaş. Lütfen videoyu paylaşın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.